TÖDEB, Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği'dir. Birliğimiz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan lisans almış, altı bin dört yüz doksan üç sayılı kanun kapsamında faaliyet gösteren ödeme ve elektronik para kuruluşlarının üye olmak zorunda olduğu mesleki bir kuruluştur. Kamu kurumu niteliğindedir. Merkez Bankası'ndan altı bin dört yüz doksan üç sayılı kanun kapsamında lisans almış bütün firmalar TÖDEB üyeleridir. TÖDEB üyelerinin faaliyet alanları çeşitlilik arz etmektedir. Bunlardan başlıcaları elektronik para ihracı, para havalesi, post hizmeti, fatura ödeme hizmetlerine aracılık etmek, mobil ödeme hizmetleri, ön ödemeli kartlar ve e, dijital cüzdan bunların başlıcalarıdır. altı bin dört yüz doksan üç sayılı kanun kapsamında izin almaksızın ödeme ve elektronik para kuruluşları faaliyetleri içerisinde bulunan gerçek ve tüzel kişilerin yetkileri hem hapis cezası hem de idari para cezası ile cezalandırılacağı, ayrıca ticari ünvanlarında, tüm belgelerinde, ilan ve reklamlarında kamuoyuna bu faaliyetleri yaptığı izlenimi veren gerçek ve tüzel kişilerin de yetkileri yine ayrıca hapis ve idari para cezası ile cezalandırılır. Bu suçların işlendiği iş yeri tespit edildiğinde iş yerinin kapatılmasıyla alakalı da kararların alacağı açıkça belirtilmiştir. Ödeme ve elektronik para kuruluşları Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sürekli yerinde denetim ve uzaktan gözetimi altında çalışmaktadır. Faaliyet gösteren e, kuruluşlarımız hem finansal hem de bilgi sistemleri denetime tabidirler. Bu bağımsız denetim şirketleri ilgili otoriteler tarafından tespit edilmiş ve lisanslanmıştır. Yapılan denetimlerde elde edilen bulgular Merkez Bankası ile paylaşılır.